Psyllium, minik tohumun dev sağlık faydaları. Psyllium, Plantago ovata tohumlarının kabuklarından elde edilen bir lif türüdür. Bu lif, su ile temas ettiğinde jel benzeri bir maddeye dönüşür ve bu da sindirim sisteminde önemli bir rol oynar. Bu bitki, özellikle Hindistan olmak üzere Asya'nın bazı bölgelerinde yetişir. Hindistan, dünya psyllium üretiminin büyük bir kısmını sağlar ve bu bitki yerel çiftçiler için önemli bir gelir kaynağıdır.
Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor. üç Million. Sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Psyllium, dikkat çekici sağlık faydaları nedeniyle popüler bir besin takviyesidir. Beslenme uzmanları bu lifin günlük diyetinize eklenmesini şiddetle tavsiye eder. En çok sindirim düzenini destekleme yeteneğiyle bilinir. Psyllium, bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını hafifletir. Bununla birlikte psyllium bağırsak sağlığının ötesinde çok çeşitli avantajlar sunar. Bağırsak florasını dengeler ve genel sindirim sağlığını iyileştirir. Psyllium, kolesterol seviyelerini düşürmeye, kan şekerini düzenlemeye ve kilo yönetimine yardımcı olabilir. Bu lif, kötü kolesterolü düşürerek kalp sağlığını destekler ve kan şekeri seviyelerini dengeleyerek diyabet yönetimine katkıda bulunur. Çok yönlülüğü ve etkinliği onu sağlıklı bir yaşam tarzına değerli bir katkı yapar. Psyllium, smoothielere, yoğurtlara ve hatta pişmiş ürünlere kolayca eklenebilir. Bu keşifte psylliumun bilimsel olarak desteklenen faydalarını daha derinlemesine inceleyeceğiz. Araştırmalar, bu küçük tohumun büyük sağlık yararlarını sürekli olarak ortaya koymaktadır. Sağlığın çeşitli yönlerine etkisini ele alacağız. Sindirim sağlığından kalp sağlığına, kan şekeri kontrolünden kilo yönetimine kadar psylliumun sunduğu faydaları keşfedeceğiz. Psyllium'u anlamak, kökeni ve üretimi. Psyllium, Plantago ovata tohumlarının kabuklarından gelir. Bu bitki, Hindistan'ın önemli bir üretici olduğu Asya bölgelerine özgüdür. Kabuklar, tohumların dış kaplamalarıdır. İşleme sırasında ayrılırlar ve ince bir toz haline getirilirler. Bu toz, takviyelerde yaygın olarak kullanılan psyllium şeklidir. Psyllium bir tür çözünür liftir. Bu suda çözünerek jel benzeri bir madde oluşturduğu anlamına gelir. Bu benzersiz özellik çeşitli sağlık yararlarına katkıda bulunur. Yutulduğunda psyllium sindirim sistemindeki suyu emer. Bu dışkıya hacim katar ve düzenliliği destekler.
Psyllium ve sindirim sağlığı derinlemesine bir bakış. Psyllium en çok sindirim sağlığı üzerindeki olağanüstü etkileriyle bilinir. Çözünür lif içeriği onu düzenliliği desteklemede ve kabızlığı gidermede güçlü bir müttefik yapar. Psyllium su ile temas ettiğinde jel benzeri bir madde oluşturur. Bu, dışkıya hacim katarak geçişini kolaylaştırır. Bu hacim arttırıcı etki, ishalli kişilerde bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine de yardımcı olur. Psyllium, bağırsaklardaki fazla suyu emerek gevşek dışkıların şekillenmesini sağlar. Düzenleyici etkilerinin ötesinde psyllium bir prebiyotik görevi görür. Bu, bağırsağımızda bulunan faydalı bakterileri beslediği anlamına gelir. Kabızlık ve ishal için psyllium doğal bir çözüm. Kabızlık ve ishal yaygın sindirim sorunlarıdır. Psyllium her ikisi için de doğal ve etkili bir çözüm sunar. Kabızlık için psylliumun hacim arttırıcı etkisi dışkının yumuşamasına ve düzenli bağırsak hareketlerini desteklemeye yardımcı olur. Sert müshillere göre nazik ve güvenli bir alternatiftir. İshal vakalarında psyllium bağırsaklardaki fazla suyu emer. Bu, gevşek dışkıların katılaşmasına ve bağırsak hareketlerinin sıklığının azaltılmasına yardımcı olur. Hem kabızlığı hem de ishali düzenleme yeteneği onu sindirim rahatsızlığı için çok yönlü bir çözüm haline getirir. Beşinci bölüm, Psyllium ve kolesterol kontrolü L D L'yi doğal yollarla düşürmek. Yüksek kolesterol, özellikle yüksek L D L kolesterol seviyeleri, yani kötü kolesterol, kalp hastalığı için önemli bir risk faktörüdür. Psyllium'un kolesterol düşürücü etkileri olduğu gösterilmiştir. Psyllium'daki çözünür lif, bağırsaktaki kolesterole bağlanır ve kan dolaşımına emilimini engeller. Bu, genel kolesterol seviyelerinin, özellikle L D L kolesterolünün düşürülmesine yardımcı olur. Psyllium, L D L kolesterolü düşürerek daha sağlıklı bir kardiyovasküler sisteme katkıda bulunur. Kolesterol seviyelerini yönetmek için doğal ve etkili bir yol görevi görür. Altıncı bölüm. Kan şekeri düzenlemesi için psyllium, glikoz seviyelerini dengeler. Bu bölümde psylliumun kan şekeri seviyelerini nasıl dengelediğini ve özellikle tip iki diyabetliler için nasıl faydalı olduğunu keşfedeceğiz. Psyllium ayrıca özellikle tip iki diyabetliler olmak üzere kan şekeri seviyelerini yöneten bireyler için de faydalıdır. Diyabet yönetimi kan şekeri seviyelerinin kontrol altında tutulmasını gerektirir ve psyllium bu konuda önemli bir rol oynar. Psyllium'daki çözünür lif, karbonhidratların sindirimini ve emilimini yavaşlatır. Bu kan şekeri seviyelerinin daha dengeli olmasını sağlar ve ani yükselmeleri önler.
Lif, sindirim sisteminde jel benzeri bir madde oluşturur ve bu da besinlerin emilimini yavaşlatır. Bu, yemeklerden sonra kan şekeri seviyelerinde hızlı yükselmeleri önlemeye yardımcı olur. Kan şekeri seviyelerinin ani yükselmesi, diyabet yönetiminde büyük bir zorluktur ve psyllium bu sorunu hafifletir. Psyllium, kan şekeri seviyelerini düzenleyerek tip iki diyabetin yönetiminde değerli bir araç olabilir. Günlük olarak psyllium takviyesi almak kan şekeri kontrolünü iyileştirebilir ve genel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Vücudun glikozu daha etkili bir şekilde kullanmasını sağlayarak insülin duyarlılığını iyileştirmeye yardımcı olur. İnsülin duyarlılığı, diyabet yönetiminde kritik bir faktördür ve psyllium bu konuda destek sağlar. Bu, daha iyi kan şekeri kontrolüne katkıda bulunur ve diyabetle ilgili komplikasyon riskini azaltır. Sağlıklı bir yaşam tarzı ile birlikte psyllium kullanımı diyabet yönetiminde önemli bir fark yaratabilir. Yedinci bölüm Psyllium ve kilo yönetimi, tokluğu desteklemek ve iştahı azaltmak. Psyllium, iştah düzenleyici etkileri nedeniyle kilo yönetiminde yardımcı bir araç olabilir. Psyllium'daki çözünür lif midede su emer, tokluk hissi yaratır ve iştahı azaltır. Bu artan tokluk, kalori alımının azalmasına ve kilo verme çabalarına yardımcı olabilir. Psyllium ayrıca sindirim sürecini yavaşlatır ve sizi daha uzun süre tok tutar. Bu, aşırı yemeği önlemeye ve sağlıklı kilo yönetimini desteklemeye yardımcı olabilir. Sekizinci bölüm, Psyllium'u diyetinize dahil etmek, pratik ipuçları ve tarifler. Bu bölümde, psyllium'u günlük beslenme rutininize nasıl kolayca ekleyebileceğinizi keşfedeceğiz. Psyllium'u diyetinize dahil etmek basit ve çok yönlüdür. Bu lif kaynağı sindirim sağlığınızı desteklemek ve genel refahınızı artırmak için harika bir yoldur. Toz, kapsül ve granül dahil olmak üzere çeşitli şekillerde mevcuttur. Her formun kendine özgü avantajları vardır ve kişisel tercihinize göre seçim yapabilirsiniz. En yaygın ve çok yönlü form, psyllium kabuğu tozudur. Bu toz birçok tarifte kullanılabilir ve kolayca karıştırılabilir. Smoothielere, yoğurda, yulaf ezmesine ve unlu mamullere kolayca eklenebilir. Bu günlük lif alımınızı artırmanın lezzetli ve pratik bir yoludur. Küçük bir miktarla bir ila iki çay kaşığı ile başlayın ve toleransınızı değerlendirmek için alımınızı kademeli olarak artırın. Bu, vücudunuzun psyllium'a alışmasına yardımcı olacaktır. Sindirim rahatsızlığını önlemek için psyllium tüketirken bol su içmek çok önemlidir. Su, psylliumun bağırsaklarınızda düzgün çalışmasına yardımcı olur. Psyllium'u yaratıcı bir şekilde içeren çok sayıda tarifi çevrimiçi olarak bulabilirsiniz. Bu tarifler, sağlıklı ve lezzetli yemekler hazırlamanıza yardımcı olabilir.
Örneğin, psyllium içeren ekmekler, kekler ve hatta çorbalar yapabilirsiniz. Bu tarifler hem besleyici hem de doyurucu seçenekler sunar. Aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz bu sağlıklı tarifler, sevdiklerinizin de lif alımını artırmasına yardımcı olabilir. Sağlıklı beslenme alışkanlıklarını birlikte geliştirmek herkes için faydalı olacaktır. Dokuzuncu bölüm, sonuç, daha sağlıklı bir yaşam için psylliumu benimsemek. Psyllium, çok çeşitli sağlık yararları olan besleyici bir güç merkezidir. Sindirim düzenini desteklemekten kolesterolü düşürmeye, kan şekerini düzenlemeye ve kilo yönetimine yardımcı olmaya kadar psyllium genel refahı artırmak için doğal ve etkili bir yol sunar. Psyllium'u günlük rutininize dahil etmek, daha sağlıklı bir yaşama doğru atılan basit ama etkili bir adımdır. Bu minik tohumun gücünü benimseyin ve sağlığınız ve refahınız üzerindeki dönüştürücü etkilerini deneyimleyin.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.